Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Oğlak Burçları için güncel enerjilerle bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 9 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 9 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Mutluluk. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili Oğlak Burçları, burada 6 saat 6 günlük bir süreç içerisinde alacağınız bir haber, yaşayacağınız bir gelişme, uzun süredir böyle beklettirdiğiniz bir niyetinizle ilgili zafer yaşattıracak size. Bu beklediğiniz bir sonucun gelmesi olabileceği gibi sizi şaşırtacak olan bir gelişme de olabilir. Özellikle de aslan etkili sevgili Oğlak burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz aslan olabilir. Değnek dokuzlusu. Son 9 günlük süreçte özellikle de baş ağrıları yaşıyor olabilirsiniz. Bel ağrıları yaşıyor olabilirsiniz. Böyle bir türlü enerjisel anlamda, ruhsal anlamda kendinizi toparlayamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi güneş kart ve ermiş kart ile beraber, aynı zamanda kupa şövalyesi ile beraber akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız bir adımla karanlıklarınız aydınlığa dönecek. Şimdi bu bir barışma enerjisi olabileceği gibi, yani eş partner durumu olabileceği gibi aile fertlerinden biri ya da birileriyle yaşadığınız bir küsün bitmesi de olabilir. Kardeş, anne, baba, kuzen gibi. Burada sizin içinizi kemiren, enerjinizi tüketen bir küslük sonunda bitiyor. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Pozitif anlamda olumsuz giden süreçlerin olumluya döneceğini ve niyetlerinizin, hedeflerinizin tek tek gerçekleşeceğine dair müjde verir. Burada çok güzel, çok büyük bir muradınızın, dileğinizin gerçekleşmesi var. Yani herkes kendi hayatına göre alsın arkadaşlar. Kolektife niyet ediyoruz. Herkes kendi hayatına göre alsın. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak.
Yani ben daha ne diyeyim sevgili oğlaklar. Maddi manevi kazançlarınız, bolluğunuz, bereketiniz artıyor. Büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız sonunda oluyor. Şimdi burada size sevinç gözyaşı döktürecek bir enerji var. Gelecek olan bir haberle beraber tam umudunuzu kaybettiğiniz anda çok güzel bir sevinç gözyaşı var sevgili oğlak burçları. Adalet kartı, büyücü kartı, bir kart daha, kılıç dokuzlusu ve kılıç sekizlisi. Sizi çaresiz bırakan, sizi yarı yolda bırakan bir kişiden alacağınız bir adım var. Kova, terazi, ikizler etkili. Bir de yine sizin elementinizden oğlak, boğa, başak etkili olabilir. Bu kişi iletişim kurmak için çok çabalayacak ama hala ona karşı öfkenizin, kırgınlığınızın farkında. Bu yüzden de doğru zamanı bekliyor adım atmak için. Bu kişi ya bir hukuksal süreç içerisinde de olabilirsiniz ya da size yaşattığı haksızlıkla ilgili ilahi adalet tecelli etmesi de olabilir. Şimdi bir kısmınız içinizde adalet kartı ve büyücü kartı şunu ifade eder. Artık yeteneklerini konuşturma zamanı. Artık hayatındaki o dengeyi yaratmak zamanı. Yani çok sustun, çok alttan aldın, çok kendini köşeye çektin ama artık sahne senin. Burada tam olarak böyle bir etki var sevgili oğlaklar. Kılıç dokuzlusu ve kılıç sekizlisi üzerine bir kart çekeceğim. Şimdi burada çok sıkışmış bir enerji var. Özellikle parasal kapınızla, yani borçlarınızın birikmesi, borçlarınızın ödenememesi, beklenmedik ödemelerin olması. Yani burada tabiri caizse kendinizi tükenmiş, dipte hissettiğiniz bir enerji var. Ama tam böyle umudunuzu kaybettiğiniz anda bir para destek olabilir, bir hak edişinizin elinize geçmesi olabilir. Burada sizin için çok güzel bir yani ferahlık enerjisi getirecek arkadaşlar. Kılıç sekizlisi enerjisinden tılsım ası enerjisine geçeceksiniz. Bu bir kısmınız içinizde bir iş arayışının bitmesi de olabilir. Yani beklediğiniz bir iş haberi de gelebilir sevgili oğlaklar. Tılsım Prensi, Kupa Prensi, Kılıç Ası, Güç Kartı, sahne sizin dedim ve arkadaşlar şimdi 9 günlük sürece niyet aldım ama burada 9 Eylül'e kadar özellikle de 8 Ağustos ve 9 Eylül tarihleri arasında iş hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili, para kapınızla ilgili güçleneceğiniz, kendinizi maddi manevi güvende hissedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor.
Kendinizi yeniden tanıyacağınız, yeniden keşfedeceğiniz, eski gücünüzü yeniden inşa edeceğiniz bir güçlenme enerjisi var. Güç kartı içimizdeki potansiyeli fark etmektir. Yani maddi manevi yaşadığınız zorluklar, yaşadığınız aksilikler, yaşadığınız sıkıntılar sizi mental anlamda yormuş, tüketmiş olabilir. Eski gücünüzü kaybettiğinize dair bir düşünce yaratmış olabilir. Ama hayatınızın geneliyle ilgili maddi ya da manevi fark etmeksizin güçleneceksiniz sevgili oğlaklar. Maddi manevi büyük bir zenginlik enerjisi sizi bekliyor. Sahne sizin, güç sizde. Ben daha ne diyeyim? Kadersel etkiler çok alacaksınız. Özellikle de sizi durduran düşüncelerden özgürleşmek, tabulardan özgürleşmek, kova, terazi, ikizler etkili bir kadına karşı güç elde edeceksiniz. Sizi bastırmak isteyen, sizin üzerinize güç elde etmek isteyen bir kişiye tabiri caizse haddini bildireceksiniz. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi var. Bu kadınla aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Aile kadar yakın gördüğünüz veya aile fertlerinden de biri olabilir. Bir kişinin gerçek yüzünü görüp maskesini düşüreceksiniz. Yani bu kişi sizi maddi manevi zorda bırakmak istiyor olabilir ama siz bu kişinin oyunlarını bozacaksınız, maskesini düşüreceksiniz. Sizin için bir şeyler yıkılacak ama arkadaşlar bu sizin hayrınıza olacak bir yıkım olacak. Yani bir kişinin gerçek yüzünü artık göstereceksiniz. Kule kartı bastırılmış duygulardır. Bu kişiye tabiri caizse haddini de bildireceksiniz. Genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.